Herkes ölür, ancak herkes aynı ölümle karşılaşmaz. Runeterra'nın her köşesinde bir efsane dolaşır. Kindred. Hayatının son nefesini verenler huzurla kuzuya koşar ama kaçanlar kurtla dans eder. Peki, ölümün bu iki yüzü gerçekten kim? Ve hangi acımasız gerçek onların varoluşunu başlattı? Kindred, bir tanrı değil, bir doğal zorunluluktur. Onlar, yaşam ve ölüm döngüsünün yansımasıdır. Kuzu, ölümü kabul edenlere hızlı bir okla merhamet sunar, kurt ise ölüme meydan okuyanları kovalar, o korku dolu anı uzatır. Bu ikili av, Kindred'ın yargısıdır. Runeterra'daki tüm ölümlülerin kaderini belirler. Peki bu yargıdan kaçanlar, onlar için durum daha da vahimdir. Kindred'dan kaçmak, ölümsüzlük veya yaşam değildir. Bu, sonsuz, acı veren bir yok oluştur ruh, kendini tüketene kadar Runeterra'nın dokusunda hapis kalır. Bu yüzden Kindred'ın kuralı basittir. Hükmünü kabul et ya da sonsuza dek ıstırap çek. Onların kimliği ebedi bir diyalog üzerine kuruludur. Kurtun her zaman avlanma arzusu, kuzunun sakin sesiyle dengelenir. Ancak bu sadece bir denge değil, tek bir varlığın kendi içindeki mücadelesidir. Kurtun vahşeti, kuzunun merhametine anlam verir. Kurt olmadan kuzunun sunduğu acısız sonun bir değeri kalmaz. Bu zorunlu çelişki onların trajedisinin özüdür. Pek az kişi Kindred'ın diğer yüzlerini bilir. Runeterra efsanelerinde bazen büyük ayının yavaş ölümü veya kaplanın hızlı ölümünden bahsedilir. Kindred'ın diğer maskeleri, diğer ölüm biçimlerini temsil eder. Bu durum bize Kindred'ın ikiden daha fazlası olabileceğini, ancak evrenin en çok kuzu ve kurtun sonsuz etkileşimine ihtiyaç duyduğunu gösterir. Kurt, söyle bana kuzu, başka ne alacağız? Kuzu, her şeyi, sevgili kurdum. Her zaman. Peki ya Kindred'ın var olmadığı zamanlar? Efsaneye göre onlar sadece tek bir varlıktı. Yalnız maskeci o varlık, yalnızlığını kaldıramadığı için kendisini ikiye ayırdı. Huzur, kuzu ve hiddet, kurt. Ancak bu bir yaratım eylemi değil, bir çaresizlik eylemiydi. Tek bir ruhun kendi varoluşunun acısıyla ikiye bölünmesiydi. Kurtun avı, bu bölünmüş parçaların birbirini kovalamasının ebedi yansımasıdır. Kindred'ın en büyük korkusu ise Runeterra'dan tamamen silinmektir. Yalnızca kendilerine bakan bir canlı kaldığında, o canlının saf korkusuyla yeniden birleşmeye çalışırlar. Bütünlüklerinin tek ve son kalıntısı budur.
İşte bu yüzden maskeleri onlara takıntılıdır. Onlar, yitik bütünlüklerinin ve ebedi yalnızlıklarının daimi simgeleridir. Bu bölünme, sadece Runeterra'nın ölüm anlayışını değil, aynı zamanda Kindred'ın daimi bir yalnızlığa mahkum oluşunu yarattı. Kindred'ın hikayesi, bize sadece ölümden korkmamamız gerektiğini değil, aynı zamanda en büyük yalnızlığın bile bir denge arayışını doğurabileceğini gösteriyor. Onlar, tek bir ruhun acı dolu bölünmesinin kalıcı bir yansımasıdır. Ölümün hangi yüzü seninle gelecek? Kuzu mu, kurt mu? Kindred hakkında hangi detayı ilk kez öğrendin? Yorumlarda belirt. Bir sonraki lore videosu için abone olmayı unutma.